Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu ala resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehma ve edeba ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasîmun mubîn. Ve darabe lena meselen ve nesiye halqah. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhyiha ellezî enşe'ehâ evvele merra ve huve bikulli halqin alîm. İlâ ahirlâ sadakallâhul azîm. Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. İlim meclisinde Mevla bizi topladı elhamdülillah. Büyük Allah'ımız engelleri kaldırdı. Hastalık gibi, nefsin her türlü oyunu, yani bize oyuna getirmesinden Mevla bizi kaldırdı, önümüzü açtı, ilim meclisine getirdi elhamdülillah. Bunların kıymeti yarın ahirette anlaşılacak. Burada anlamıyoruz. Üstü kapalı. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ordusunun gece karanlığında bir tünelden geçmesi gibi. Ayağınıza takılan taşlardan alın dedi Zülkarneyn Aleyhisselam. Toplayın ne varsa. Askerlik biliyorsunuz, sırtta çantayla beraber yürümesi zor zaten. O zaman hep yaya yolculuk zaten. O çantayla beraber yürümenin zor olduğu bir zamanda kimisi söz dinledi, çantasını bulduğu ceplerin her tarafını taşları doldurdu. Kimisi az söz dinledi, az aldı. Kimisi dedi ne yapacağım dedi ya, şimdi bunlar taşınır mı dedi bunlar. Kim taşıyacak bu taşları yani? Değil mi şimdi bir abes düşüyor yani insana, bir acayip geliyor yani. Taş taşınır mı yolda? Gece karanlık, bir şey de görünmüyor ki. Sabaha kadar yol yürüdüler. Bayağı bir mesafe aldılar. Sabah bir baktılar bu taş neymiş diye. Of, ışıl ışıl, güneşi de görünce böyle parlayan mücevherler.
Eyvah dedi az alanlar, hiç almayanlar kafasını vurdular. Eyvah niye almadık biz? Geri dönsek bir daha alsak o taşlardan falan. Çok alanlar sevindiler ama yine de dediler biraz daha alsaydık ya. Keşke tıklım tıklım böyle bastıra bastıra doldursaydık falan dediler. Hepsi pişman oldu yani velhasıl. Şimdi bizim durumumuzda bu ordu gibi. Bize şimdi deniyor ki ilim meclisine gidin. Camiye, cemaate gidin. Namaz kılın, oruç tutun, hac yapın, umre yapın. Hayır hasenat yapın. Yani salih amellerden ne varsa Allah'ımızın razı olduğu, Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ettiği, beğendiği neler varsa, yoldan bir taş kaldırmak bile olsa, yoldan geçen bir Müslümana tebessüm ile selam vermek bile olsa, en ufak bir sadakayı bile küçük görmeden, bir hayvana iyilik bile olsa, her şeyi sanki bir taş bilerek, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ordusunda emir almış o asker gibi her bir hayrı, hasenatı taş bilerek torbaya doldurmak lazım. Torbaya doldurmak lazım. Şimdi anlamıyoruz bunları. Taşı al dediler, bize alıyoruz. Ne zaman? Nefes teslim ettik. İnşallah kelime-i şehadet ile Allah nasip etsin inşallah. Kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile nefesimizi teslim ettik. Gözümüz açıldı. Şimdi uykudayız biz aslen. Gözümüz kabirde bir açıldı. Tamam dedik, elhamdülillah iyi ki o taşları toplamışız be. Mücevherlermiş meğer onlar. Toplamayan, eli boş gidenler bugünkü şimdi ayeti celillerde anlayacağız eli boş gitmenin ne kadar zararlı olduğunu, ne kadar kötü olduğunu ve ne kadar nedamet, pişmanlık. Dün yani tevafuktur. Dün biliyorsunuz salı günleri tasavvuf sohbeti oluyor. Mektubattan okunuyor İmam Rabbani Hazretleri mektubatı. Yine mektubun konusu, dünkü mektubun konusu da ahiret hayatıyla alakalı. Dünyaya gelip de dünya hayatını ganimet bilerek çalışmayan ve dünyasını ahirete hasrete çeviren, pişmanlığa çeviren bir insanın durumunu bahsediyor. Bir de o ne mutlu bir insandır, o bahtiyar bir insandır ki dünya hayatını ganimet bilerek, eğer dünya ahiretin tarlasıdır hadisi şerif gereğince dünyayı güzel ekerek, buğdayını, tanesini, arpasını zayi etmeden, yani güzel değerlendirerek <clears throat> her bir hasenata en az 1'e 10 sevap verileceğini düşünen Müslüman, mümin ona göre gayret ederek, ganimet bilerek amellerini, yani o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi her birini taş bilerek, mücevher olduğunu bilmese bile, görmese bile inanarak onu çantasına, torbasına, yani amel defterine, sağ defterine yazdırmaya gayret etmesi lazım diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yoksa yarın ahirette eli boş çıktığı zaman da sadece nedamet, pişmanlık ki fayda vermeyecek. Hiç fayda vermeyecek.
Allah bizleri muhafaza eylesin. İnşallah imanımız var elhamdülillah. İnanıyoruz Allah'ımıza. Allah son nefesimize kadar muhafaza eylesin. Son nefeste de kelime-i şehadet üzere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibesiyle nefeslerimizi vermeye muvaffak eylesin inşallah. Bunu verebilmek için onun gerektirdiği gibi yaşamak lazım. Allah'ımız yardım eylesin bizlere inşallah. Bakın Yasin Şerif Suresi okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Bu son sayfası 77. ayeti celilesinden başlayan, oradan alacağız ayeti celileyi. Übey İbni Halef gavuru bir gün çürümüş bir kemik buldu, eline aldı onu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturduğu meclise geldi. Ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Pazar günü değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevlid Kandili inşallah. Pazarı pazartesiye bağlayan gece. İnşallah buradayız yine. O gün burada Muhammed Mustafa'mızı sallallahu aleyhi ve sellem salavatlarla anmaya çalışacağız. Bol bol salavat getirerek. Evde olursak biraz gevşeyebiliriz. Burada olursak hem ilim meclisi sevabını alırız. Hem Muhammed Mustafa'mıza sallallahu aleyhi ve sellem toplu salavat getirme, ilim meclisinde bulunma birçok faydaları var. Gelmeye gayret gösterelim inşallah. Pazar gecesi saat 9'da yine aynen inşallah hatırlatmış olayım burada.